Herkese merhaba. Bugün bu outro'nun yapımını göstereceğim. Önce yazınızı oluşturun. Kullandığım font, Terial. Biraz büyütün. Göz kararı böyle bir şey olsa yeter. Buraya tıklayın. Buradan da ikinciye tıklayın. Başa ve sona birer keyframe ekleyin. Sondaki keyframe'in değerini yedi yapın. Buraya tıklayın. Ardından buraya tıklayın. Bir şey değiştirmenize gerek yok, böyle bırakın. Geri gelin ve efektlere tıklayın. Efekt ekleye tıklayın. Text'e tıklayın. Bu efekti ekleyin. Efekte girin. Bu seçiliyken başa ve sona birer keyframe ekleyin. Sondakini yüzde yirmi yüzde otuz arası bir değer yapın. Buraya tıklayın. Buraya tıklayın. Aynı şekilde burada da bir şey değiştirmeyin. Yazınıza tıklayın, ardından buradaki çoğalda tıklayın. Bunu taşıyarak yazılar üst üste gelecek şekilde yapın. Ardından yazıyı kere daha çoğaltıp onu da aşağısına alın. Ve ortada olan yazıyı en üste çekin. Alttaki veya üstteki yazılardan herhangi birine tıklayın. Buraya tıklayın. Buraya tıklayın. Geri gelin. Buraya tıklayın. Bunu açın ve rengini beyaz yapın. Değerini iki virgül beş yapın. Aynı işlemleri yukarıdaki yazı içinde yapın. Yaptıktan sonra hepsini seçerek gruplayın. Bu grubu iki kere çoğaltın. Ortadakine tıklayın ve efektlerden Gaussian Blur ekleyin. Değerini iki yapın. En aşağıdakine de aynı efekti ekleyin. Bunun değerini de sıfır virgül altı yapın. Bu üçünü gruplayın. Buraya tıklayın. Sona ve biraz soluna birer keyframe ekleyin. Sondakinin değerini sıfır yapın. Video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.